Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine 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 havluyla karşıladım. Çünkü az önce duş yaptım. Çünkü iki saat havluyu başımdan çıkarmayacağım. O yüzden şimdi ben e, güne başladım. Bugün iki günlük vlog çekeceğim size. Yani hafta sonu vlog çekeceğim. Zaman zaman Esila da bize bu vlogda eşlik edecek. Bakalım nasıl bir hafta sonu olacak, hiçbir fikrim yok. Ama öncelikle kahvaltı tabii ki. Şimdi kahvaltıda ne yediğimi göstereceğim. Tabii ki diyete devam, kilo vermeye devam. Ee, dün altmış yedi sekiz yüzü falan böyle bir zorladım. Bakalım bu hafta hedefim altmış yediyi düz olarak görmek olabilecek mi? Umarım olur. Kahvaltı tabağımı gösterip ondan sonra güne devam edeceğiz. Standart rutin. İki yumurtadan omlet yemeye başlamışım. Bir yirmi saniye mola verdim şu anda. Peynir, iki zeytin. Zeytin çoğu zaman yemiyorum. Ee, bir de çayım var. Cihan Biltekin de aynı şekilde. Bu şekilde. Evet, kahvaltı zamanı. Ee, biz şimdi hazırlandık, evden çıktık. Ee, Esila'yı almaya gidiyoruz. O dışarıda bir işi vardı onun. Ondan sonra da çiftliğe gidiyoruz. Birkaç saat çiftlikte vakit geçireceğiz. Oradan devam edeceğim. Şimdi çiftliğe geldik. Esila at binmeye başladı. Ben de birazcık size onu göstereyim atıyla. Neler yapıyormuş bakalım Esila, değil mi? Aşırı rüzgarlı bir hava var bugün. Pazar gününden devam ediyorum. Ee, dün çiftlikten geldikten sonra bir şeyler atıştırdım. Yine kapkara çıkıyorum şu köşede. Buraya ne zaman otursam can çok esmer çıkıyorum. Niyeyse anlamadım. Çiftlikten geldikten sonra e, hiçbir şey yapmadım. Çok rüzgar vardı çünkü orada. Biraz yattım yani. Dur şöyle bırakayım. Kolum çok ağrıyor böyle tutunca sürekli. Biraz yattım, uzandım. Sonra abimlere gittim. Adalara yani. Adanın pek keyfi yoktu. O yüzden çok öyle videoya da çekmedim. Ay yüzüm şu an çok şiş. Konuşmakta zorlanıyorum. Sonra da dizi izledim. Yalı Çapkın'ın dün bölümünü izlememiştim. Ondan sonra da yattım uyudum yani. Bayağı da uyumuşum. Bu sabah da biraz erkenciyim. Ee, şu anda balkonda kahve içiyorum. Şekerciğimi de burada size göstereyim.
Keşif, keşifçi kedi. Pişt. Hey.
Bak bak anne sesleniyor.
Keşifçi. Bugün nasıl bir gün olacak? Ne yapacağız bilmiyorum. Geceden kalan kahveler. Bu kahve saat akşam onda içildi. Bu gece on iki on iki buçuk gibi içildi. Cihancığımım benim. Şu anda da sabah kahvesi içiyorum ve full kahveyle yaşamaya başladım artık. Bu kadar kafein beni gebertmezse iyidir. Ne dersin Cihan? Hı?
Yok be, bir şey olmaz.
<laughs> Bugün hava yine rüzgarlı. Dün de çok rüzgarlıydı. Öyle bakalım gün başladı, nasıl devam edeceği konusunda hiçbir fikrim yok. Kahve içerken bir anda bugün Esila'ya pankek sözüm olduğu aklıma geldi. Yani pankek yapacaktım geceden dedim çocuğa. Allah'tan aklıma geldi. Çok uzun zamandır pankek yapmamışım. Yapıyorum. Şimdi iki yumurta ve bir çay bardağı şekeri çırpıyorum. Hatta çiftliğe gidecek öğlen vakti, oraya da yollarım diye düşündüm. Biraz fazla yapacağım. O yüzden ölçüleri biraz fazla koyacağım. Şimdi bunu çırpalım. Ondan sonra süt falan koyacağım içine. Şimdi içine süt koyalım. Bakalım ne kadar sütümüz var. Bir bardak almam lazım şuradan. Bir bardak çıkacak ama iki bardak da olsa çok daha tatlı olurdu açıkçası. Daha fazla olurdu. Yapacak bir şey yok. Ee, biraz da sıvı yağ koyacağım. Normal ayçiçek yağı yani. Yani kıvamını da unla ayarlayacağım. Ha, bu böyle olmaz ki, çok şey. <laughs> İki saat onu mu bekleyeceğim? Şöyle göz kararı. Fazla yağ gerek yok. Fazla yağ sağlığa zararlıdır çünkü. Ay bugünlerde bir öksürük var bende. Yaklaşık on gündür. Çok öksürüyorum. Bu ilaçları kullanıyorum. Bu suda eritilen asit gibi ilaçlar var ya. Şu Aspinatura'yı aldım, bitmek üzere ama geçmedi daha. Geberiyorum öksürükten. Varsa bir şey yazın be. Bir formül mormül bir şey yazın yani. Yağı koyduk. Sütü koyduk. Şimdi vanilya koyacağız.
Bir de şeker sanki.
Şeker koydum.
Hı.
Kabartma koyacağız. Kafam hiç yerinde değil şu anda, biliyor musunuz? Çok Leyla gibiyim. Evet. Heh, son olarak da un koyacağız. Unsuz olur mu? Tabii ki de un koymamız lazım. Combo yapalım. Uhu. <laughs> Evet. Hmm. Devam.
Bir şey söylemek istiyorum. En son kilo verdiğimi yayınladığım videoda sağlıkçılar yine iş başında yorumlarda. Sağlıkçıyım, doktorum, şöyleyim ya arkadaş. Bir kere yaptığım diyet çok sağlıklı. Sağlıksız diyetle kilo vermişsin, patır kütür geri alacaksın falan. Hayır. Midem küçüldü, eskisi gibi yiyemiyorum. Mesela normalde ben iki simit yiyebilirdim ama artık bir simit yiyorum ve doyuyorum ve bana gün boyu yetiyor ertesi güne kadar. Hiç öyle bir şey yok. Diyetim çok sağlıklı. Protein ağırlıklı, e, sebze ağırlıklı. E, ondan sonra kahvaltıda yumurta var, peynir var. Ne bekliyordunuz? Pankek mi yeseydim? Diyette yani saçmalamayın ya. Bir kere aralıklı oruç zaten o diyeti bütün doktorlar tavsiye ediyor yani. Çok eskiden beri bu onaylanmış bir şey. Aralıklı oruç. Konuşamıyorum da. Şu anda biraz <laughs> zorlanıyorum ama e, çok sağlıklı. Kesinlikle hiç kulak asmayın o yorumlara. Yapın, siz zayıflayacaksınız. Herkes sağlıkçı, herkes doktor, herkes bir şey. Ben sağlıkçıyım. Geri alacaksınız, göreceksiniz. Bu dünya nereye gidiyor ya? Hı? Dünya ve insanlar nereye gidiyor? Herkeste bir bilmişlik. Herkeste bir akıl hocalığı. Ya bir salın ya insanlara, bir salın yani. Kenara geçmiş izliyorum sadece. Her şey o kadar saçma geliyor ki bana bazen. Bir bardak un koydum, bir yarım daha koyacağım yüksek ihtimalle. Bir bakalım kıvamına. Şimdi pankekleri pişirme zamanı. Çok az yağ koyacağım. Aslında buna yağ koymamak gerekiyor ama çok denedim. Yani yağ koymayınca da olmuyor be. Şey oluyor böyle. Yapışıyor, yapışıyor. Yapışıyor, yapışıyor. Evet. Şimdi pankekim istediğim kıvamda oldu hamurum. Şöyle. Bütün bu hamuru fıt fıt sıkarak pişireceğim. Böyle fıt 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 yapıyorsunuz ve pişiyor. Dikkatli olun, yakmayın. Öyle. Sonra da küçük veledi uyandıracağım. Kahvaltı yapsın. Bu kadar. Bir göstereceğim ama şimdi size kıvamını. Şimdi böyle bir fıt fıt. Birazcık büyük yapımdan küçük oldu. Fıt.
Okey. Dün gece Yalı Çapkını izleyince ben. Okey. Okey. İlkleri biraz yapıştı şunlar. Ama sıkıntı yok. Her şey hallolacak. Bak bunlar çok daha güzel oldu. Şöyle bakalım, yakmayalım. Evet olmuş. Evet aynen çok fıstık oldu bunlar. Bakayım. Evet süper. Evet. Böyle devam edeceğim. Hepsini pişireceğim. Cihan'cığım da omletimizi yapmaya başladı. Kahvaltı yapacağız. Evet size kahvaltımı da göstereyim. Çay ve kahvaltı tabağım bu şekilde. Yüksek ihtimalle peyniri bitiremeyeceğim. Bir dilim kaşar peynirim var. İki yumurtadan omletim var. Ve kahvaltım böyle. Evet pankeklerim hazır. Nasıl görünüyorlar? Bence muhteşem görünüyorlar. Esila'nın en sevdiği yiyecek bu olabilir. Birazdan uyanınca bunları görünce çok mutlu olacak. Mutluluğunu size göstereceğim. Evet, Esila Biltekin uyandı. Şimdi pankekini yiyor.
Evet.
Mutlu oldun mu sana pankek yaptığım için?
Oldum ve çok güzel görünüyor.
Evet değil mi? Sürpriz yaptım Esila'ya. Nasıl, sevdin mi sürprizimi? Hazırlandı Esila, şimdi çiftliğe gidecek birazdan. Orada birkaç saat vakit geçirecek. Sonra biz gideceğiz, onu alacağız falan. Şimdi dışarı çıktım. Adalara gidiyorum. Biraz adayı görmek istiyorum. Birkaç saat orada vakit geçireceğim. Ondan sonra da çiftliğe Esila'yı almaya gideceğiz beraber. Ada ne haber? Ay aşkım, senin sesini duymak istiyorum. Bebeğim nasılsın? Ay bize bir el sallar mısın? Ay çok güzel olmuşsun sen bugün. Ne yapıyorsun böyle?
Oyun oynuyorum.
Şapkana da bayıldım. Güzel kızım benim. Hava harika. İstediğin bir şey var mı kuzum? Yok mu? Ay, seni çok seviyorum. Bir tanem benim. Kapatıyorum kapıyı. Güzellik ya. Çok seviyorum adayı var ya. Bayılıyorum ona. Yaz gelse de şurada havuza girsek beraber adayla. Çok tatlı olur gerçekten. Şimdi biraz burada takılacağız. Abimlerdeyiz. Ondan sonra çıkacağım buradan. Çiftliğe gideceğim. Bakalım başla Ada. Bakayım nasıl scooter sürüyorsun.
Aşağıdan üstten gelecek, aşağı doğru gelecek.
Hadi hızlıca gel.
He, şimdi aşağı gelecek. Şimdi kalacak suyu.
Oo, aa, tek ayak üstünde mi gidiyorsun sen ya? Adacığım süpersin aşkım. Bir tanem ben gidiyorum, sonra görüşürüz olur mu? Seni seviyorum, yine geleceğim. Tamam. Bay bay yap bana. <laughs> Şimdi çiftlikten çıktık. Ee, şeye gideceğiz. Esila'cığımın canı çok sigara böreği istiyormuş. Çok seviyor Esila sigara böreğini. Yufka alacağız. Eve gideceğiz ve Esila'ya birlikte sigara böreği yapacağız. İstediğini gerçekleştirelim Esila'cığımın. Sonra da evdeyim yani, bir yere çıkar mıyım çıkmaz mıyım? Belki çıtır bir yürüyüşe çıkarım falan. Hiçbir fikrim yok ne yapacağım konusunda. Ama ilk hedefimiz Esila'cığa börek yapmak. Cihan Biltekin yufka almaya gidiyor. Biz yufkalarımızı buradan alıyoruz. Salı Pazarı mevkiinde. Eski Salı Pazarı. Çok güzel buranın yufkaları, bak söyleyeyim, yufka alacaksanız buradan alın. Buralarda oturanlar yazsın bakalım yorumlara buraya bilenler. Ne dedin Esila?
Unuttum.
Yorgunluktan unutmuşsundur.
Gayem yufka.
Aynen, çok iyi yufkaları be var ya.
bin dokuz yüz doksan beşten beri nokta.
Aynen. Evet, tele... <laughs> Ay ben gerçekten kafayı yiyorum. Yani telefonum geldi diyecektim. Ne telefonu ya? Yufkalarımı <laughs> aldım ve geldim. Karşınıza hemen hızlı bir şekilde ee, yufka. Ben ne diyorum Cihan? İki tokat çak bana. Ben ne diyorum Cihan? Bana iki tokat at. <laughs> Bazen bana geliyorlar öyle. Hemen şey yapacağız biz. Ne yapacağız? Sigara böreğini saracağız. Sigara böreği. Anladın mı? Benim yavrum çünkü sigara böreği istiyor. Ben yapmaz mıyım? Tabii ki de yaparım.
Anne taktın mı motoru?
Anayım ben ana. Taktım motoru taktım. Şu anda motorları çalıştırdım. Hızlı bir şekilde hemen sigara böreklerimizi yapacağız. Bu çocuk sigara böreği istiyor. Arkadaş seviyor, ne yapayım ya? Biraz Trakyalı damarımı da konuşturayım. Ne yapayım ya? Hemen yapacağız yani. Yes. Şöyle bir kat yeter değil mi Can? İki kattan mı sarsam lan? Yok ya.
Bir kat yeter.
İki kat çok şey oluyor değil mi?
Kalın oluyor.
Kalın oluyor.
Sadeleri bence iki kat sar.
E sade mi?
Ben sade istiyorum bir iki tane.
Oo, yaparım ben sana sade börek. Benim sevgilim sade börek mi istiyormuş? Aman Allah'ım.
Anne o sırada yağ kızarsın.
Ya dur be çocuğum be ya. Abarttı bu da çocuk da yani. O kadar da on tane elim yok benim yani. O kadar da değil yani. İşte böyle börekleri saracağım. Kızartacağım. Ondan sonra evladı doyuracağım.
Evet, böreklerimiz kızarmaya başladı. Esila'cığım sade de var, peynirli de var.
Of, kaç dakika hazır?
Önce sadeleri mi kızartayım, peynirleri?
Hayır, peynirli.
Okey, tamam, bunlar da peynirli atayım şu bölgeye. beş dakikaya hazır. beş dakika bile değil. üç dakikaya hazır bence.
Oha.
Tabii tabii. Hemen olacak şimdi.
En sevdiğim börek benim budur anne.
Biliyorum yavrum, biliyorum. Ben yavrum biliyorum.
Neden bunu bu kadar seviyorum?
Bilmiyorum ki neden sevdiğini.
Bazıları sigara böreği diyor.
Sigara böreği.
Sigara, sigara böreği.
Neden acaba sigara böreği diyorlar buna ya?
Bazıları da kalem börek diyor.
Kalem daha mantıklı. Ne alaka?
Anne çok zayıf çıkıyorsun.
Gerçek zayıfladım zaten lan.
Bakın Suna Biltekin boydan.
altmış yedi kilo bir Suna Biltekin var artık karşınızda. Daha da düşecek. elli sekizi zorlayacağım bu sefer. Evet, böreklerimiz kızarıyor. Esila Biltekin yemek yiyecek birazdan.
Esila aç yine.
Saçım biraz çarpılmış gibi ama boş ver. Onlar börek yiyor. Onlar börek yiyor. Hainler. Ben gevrek yiyeceğim. Tabii ki de diyetimi bozmayacağım. Tabii ki de onlara uymayacağım. Ben de kendime sütle gevrek yapacağım. Şimdi sütlü gevrek yiyeceğim.
Şimdi bunların yanında da o yenilmez mi anne?
Vallahi yerim ben arkadaş. Ben zayıflıyorum. Oh mis gibi. Ee, akşam yemeğim bu. Havluyla gelmiştim. Havluyla gidiyorum. Videom bu kadardı. Bu hafta sonu böyle geçti. Bugün pazartesi. Uyandım, kahvaltı yaptım, duş yaptım, kendime geldim ve e, bu videoyu da bitiriyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.